Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün saray muhallebisi tarifini size vereceğim. Ben bir su bardağı şekeri tencereme aldım. Üzerine bir litre süt ile bir adet yumurta sarısını ekleyeceğim. Sütümü ekledim. Şimdi bir adet yumurta sarısını da ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Fakat pişirmiyoruz arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz bunu. Daha sonra ısıtacağız. Hafif ılık yaptıktan sonra ekleyeceğiz. yüz gram tereyağımı başka bir tencereme aldım. Bunu erittikten sonra bir su bardağından bir parmak eksik unumu ekleyeceğim. İlayda bu arada durmuyor. Etrafımda dolaşıyor. Ne oldu anneciğim? Yağımız iyice eridikten sonra yaklaşık yüz gram koydum arkadaşlar. Bir su bardağından bir parmak eksik unumu ekliyorum ve iyice kavuruyorum. Un kokusu çıkana kadar ve rengi dönene kadar karıştıralım. Bir taraftan da arkadaşlar yan tarafta olan sütümüzün altını açıyoruz. Kısık ateşte ılıması için bekliyoruz. Ara ara yan taraftaki sütümüzün karıştıralım. Onun ılık olması gerekiyor arkadaşlar. Un kokusu çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi de kahverengiye döndü. Bu şekilde olana kadar unumuzu kavuruyoruz. Şimdi ılık olan sütümüzü unumuzun üzerine ilave edip karıştıracağız ve iyi karıştırmamız gerekiyor.
Altını kapattıktan sonra arkadaşlar bir paket de vanilya ekleyip iyice karıştıracağız. Şimdi ılıyan muhallebimizi kuplarımıza güzel bir şekilde alıyoruz. Arkadaşlar muhallebilerimi kulplarıma koydum. Şimdi buzdolabına bırakacağım. Yaklaşık üç saat orada kaldıktan sonra çıkaracağım ve ceviz ile süsleyeceğim. Muhallebimin üzerine cevizlerle süsledim. Şimdi muhallebimizin tadımına geçebiliriz. Tabii kızlar arkada durmuyorlar. Yaramazlık yapıyorlar. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve lütfen yaptığım, hazırladığım yemek ve tatlı videolarını beğenin. Bu kadar emek harcıyorum. Bir beğeniyi çok görmeyin. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.